Merhaba arkadaşlar, hepinizin amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Güzel. Sert tepki alırsan hak ediyorsun ha. Karşı tarafta iki kişi şey takım arkadaşı belli. Aynı fotoğraf koymuşlar.
Amına koydum ayıları. Bunlar bizde amcam var, dedem var. Dayı.
Ne oldu?
Ulan Helcurt'u niye bedava yaptınız ya? Adamlar benim karakterimi bedava yapmışlar ya.
Kuzen yeni kahraman çıkmış. Gördün mü?
Ha gördüm.
Ben onu alacağım da alamadım ya. Çıkmamış markete daha. Ne zaman çıkar sence?
Bilmiyorum valla.
Bir de konuşurken hiç bakmadığım için çıkmış.
Ben çok uğraşmıyorum bunlarla ya.
Seninle bundan sonra şey yapak o zaman kuzen. Estes almasın. Gözünü seveyim alma Estes.
Yes.
Neydi o? Call of Duty oynayalım.
Olur. Bence bunu da sıralı atalım biraz da.
Tamam işte bundan sonra sıralı atacağız ya. Bu oyundan sonra bir Call of Duty atalım.
Tamam. Tamam.
Allah'tan Estes alma dedik. Adam itinayla Estes aldı.
Yunus bebe.
Ulan ustalığı bile yok. Kostümü bile yok.
Ya adamlar burada deniyor ya kuzen.
Helcurt'ta kuzenimiz 10. Gördüğünüz gibi Kuşadası.
9'da 10 olmuş. Bayağıdır girmiyordum.
Ben hiç almadım çünkü sıralaya girmedi herhalde. Hiç sıralaya girmediğim için bana vermedi ondan. En son Mistar'ı vermişti diye hatırlıyorum. Belki
15 oyun atınca oluyormuş.
sıralıdan mı? Klasikte mi neydi?
He, sıralı.
Ama ben bir tane atıyorum bir daha atmıyorum haftada. Bir iki tane yeterli.
Klasik başka oynamıyorum.
Herkes aşağıdan geliyor. Ne güzel.
Gel sen mavi al gel boş ver. Gerçi Dairot da maviyi bekliyor.
Bunu da alacağım ondan. Beklesin ben yetişirim. Alıyorsunuz mu? Maviyi.
Aldı.
Güzel. Aldı mı?
Hı hı.
Selamun aleyküm. Büyücüleri hiç sevmiyorum amına.
Lan yanıma gelme lan. Senin yüzünden 300'ü ben de yedim.
Geber.
Ha oyun dondu.
Paşa.
Yardım lazım.
Tap. Sen öldün kuzen.
Bu da sana kapak olsun. Lan oyuna bak nasıl donuyor. Şuna bak. Karak.
Bak Dairot ölecek oldu. Estes öldü. Ananın ama amına koyayım. Nasıl vuruyor ya?
Oyuna bak nasıl sekiyor.
Karı bildiğin çatır çatır vuruyor amına koyayım. Aha. Yanıma geldi. Yanlışından amına koyayım. <laughs> Öleceğim burada.
Geber bana ne. Lan anasını satayım donuyor oyun.
Karşı takım bizi yener ya. Atla ona çat. Bir tane koydum gitti.
Kaplumbağa alalım. Estes.
Kuzen saldırmaya hazır ol yukarıya.
Değilim.
İki kişi var.
Değilim. Benim derdim şu an kule almak. Amına koyayım. Oğlum ya kaç kişi var orada amına koyayım? Ben nasıl geleyim?
Bilmiyorum nasıl geliyor, sen gel kuzen.
Ben az mı?
Az var ama yarısını da canım. Eskiya'ya vur bir tane parsaya, ölür direkt. Hepsi öyle zaten. Eskiyanın canı su gibi gider.
En az bir kişi olması lazım.
Şu
Reportla orospu çocuğu adam olsan estes almazsın amına koyayım.
Bak parsaya giriyorum. Hazır mısın?
Ya reportlasan da bir şey olmuyor zaten amına. Reportla birader 100 kere reportla amına. Sikerim reportunu seni. Alacağım tabii amına.
Kuzen hazır mı ultin?
Değilim kuzen dur. Ben daha kasılmadım. Amına kodum çocuğu sanki oyunu döndürecek amına.
Oyun dondu. Kuzen adamlar geliyor sana doğru, dikkat et.
Gelsin amına soktum çocuğu.
Nereden çıktın geldin?
Gel. Hayret lan. Sal baba. Sal lan amına koyayım.
Şey geliyor. Gel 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 gel. Parsaya gir direkt. Parsaya aynen.
Nereye gitti lan o? Neyse orası çocuğu. Geber. Bay bay. Kaçmayacağız.
Ultiyi keşke bana basmasaydın ya.
Oğlum klasik oynuyorsunuz amına koyayım. Ne olacak ya? Kadar takmayın sistemi oyununu. Kaçma lan yarram.
Oyun dondu. Neredeyim?
Yukarıdasın güzel. Adam oluyorsun oyunda onu diyorsun da amına.
<laughs>
<laughs>
Karakterim böyle bir sağa kaçıyor bir sola kaçıyor.
Sesi var, sesi var. Karşı takım nasıl konuşacağım amına? Karşı takım bitti ya. Adamlar öldü ama. Ben de almıyorum artık. Kasılsınlar biraz. Lan ne yapıyorsun lan pezevengin oğlu. Ben kaçtım baba. <laughs> Ananı avradı.
Ya ne tur atacağız ya?
Kaç kaç.
Biz adam öldürme oyun peşindeyiz. Bu gezme peşinde.
Turistik bölge bura. <laughs>
Kesin çarptım.
Kesin abi kill alırsın ama.
Yok almadım almadım.
Win win.
Çok yürüyünce donuyor zaten ya.
Sevgiyi kabul etmişler bak. Ne yapsın adam ya?